Tenis çok bireysel bir spor. Şimdi sen de daha fazla turnuva oynamaya başladın ve işin çok seyahat, antrenman boyutu var. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya tabii bu seneden beri bu vakıf var. Ben de çok mutluyum çünkü bu vakıfların, sponsorlukların yardımı çok oluyor.
Benim de kariyerim boyunca bana yardım eden çok fazla insan oldu ve bunların biri de aslında vakıftı. SİSEV Vakfı ile ben çalışıyordum. Aslında bu vakıf fikri de benim için bu projeden dolayı ortaya çıktı. Vakfımızla beraber alacağın yolda daha emin bir şekilde en azından kendi tecrübeme göre ilerleyeceğine inanıyorum. Zaten Mert Hoca'yla da düzenli bir şekilde antrenman yapıyorsunuz.
Evet.
Biraz o süreçten bahseder misin?
Şöyle, biz Mert abiyle ben çok küçükken tanıştık, 10 yaşındayken. Ya o zamandan beri haftanın en az 6 günü beraber antrenman yapıyoruz. Benim için de çok keyifli oluyor Mert abiyle. Artık abi kardeş gibi olduk o kadar küçük yaştan beri birlikte olduğumuz için.
Bu sene için bir hedefin olduğunu söylesen ne söylerdin?
ITF'i ilk yüzde bitirmek istiyorum ve sene sonundaki Grand Slam turnuvasını kazanmak istiyorum.
Oo, umarım öyle olur. Biz de seni en yakından izleriz diye umuyorum.
İnşallah.
Zaten benim bununla ilgili hiç şüphem yok. Senin için hedefler çok çok büyük. Umarım hep beraber bu başarılarını görürüz.
İnşallah.